Rüyada köpekten kaçmak ne anlama gelir? Genelde rüya gören kişi başarılı ve mutlu olacak demektir. Rüya sahibinin malına, parasına ve huzuruna göz diken kimselerin hayatından çekileceğine ve kendisinin önünün açılmasına işarettir. Rüya gören kişinin çevresindeki gereksiz ve kendisine zarar dokunan kimseleri alt edeceğine, onlardan uzaklaşacağına işarettir. Rüyada köpekten korkmak, güç ve kudret sahibi olmaya, korkularının üzerine gitmeye, problemlerin çözümüne ulaşmaya alamettir. Rüyada köpekten korkmak aynı zamanda dostlarla arayı bozmaya ve uzaklaşmaya yorulur. Rüyada köpekten kurtulmak ise daha ziyade meslek hayatında kişinin ayağını kaydırmanın planlarını yapan kimselerin başarısız olacağına işarettir. Rüyada köpek ısırması ise kişinin başarısız, mutsuz ve fakir olması için uğraşan kişilerin amaçlarına ulaşacağına yorumlanır. Rüya sahibi için zor ve kötü günler yaşanacak demektir. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle.